Evet, Liqht Edit'ten başlıyorum. Let's go. Emre Bey çok teşekkür ederim o kişi hesabı hediyen için. Ben bu şarkıyı duyunca direkt Burak oyunda aklıma geliyor ya. Bir tane var ya. Dur açacağım. Burak oyunda elmas kılıcım. Abi çok iyi ya.
Etmez bana yaratık, hepinizi yenerim. Zombi çok yaratık bol, elmas kılıcım var, fark etmez.
24 milyon izlenmiş amına koyayım.
Hayatım renklenir.
Allah belanı vermesin.
Otele götür bizi, otele. Önden de.
Merdiven cover olarak kullanırız.
Okey.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Tabii. Tabii nereye gidiyorum oğlum? Hadi böyle bir şey var ya. Ben bilmiyordum ki öyle bir şey olduğunu.
Yüzümü ben tanıttım. %2 diyor. Jrokez çok heyecanlıyım lan şu an.
Önce randomları al.
Lan buraya lan buraya.
Selamun aleyküm.
Burası yaptı oğlum.
Yanlışlıkla tıkladım. Kendime tıkladım. Kendime tıkladım. Sıkıntı yok. İsme nasıl tıklayayım oğlum? Öyle bir amaçla tıklamıyoruz ki biz burada. Profile girmek için mi tıklıyoruz? Geri zekalı. Doğru. Allah! Vallahi yanlışlıkla. Ne? Kapat burayı, kapat. Nereden çıkılıyor buradan? Profil dedim, çıktım.
Milf diyor, milf diyor.
Lan salak salak konuşma, bir tane vurup senin suratına şimdi ha.
Lan vallahi future milf yazıyordu.
Adamlar iyi dansçı.
Next like the back of they bobs. Houston's finest in the room with bosses. Make them all get ratchet in they suits and black.
Gel gel. Hayır hayır. Evet.
Abi ruhsat yok mu?
Abi ben şimdi kaçak bir şekilde restoranı işletiyorum.
Abi gidip kelime abi. Elleri ver. Şerefsizim abi, ben bir şey yapmadım.
Arkadaşlar tutuyoruz.
Abi yapma abi. Gel lan. Bokunu yiyeyim abi, bokunu yiyeyim.
aşağıda, aşağıda gördüm.
Hocam kar buldum bak,
Aşağıda gördüm Emre.
Abi,
Emre arkanda arkandan atladı.
Selamünaleyküm abi, Ferit abi buradan geçti mi?
Vurma. Geri.
Basacağım, frene basmayacağım. Risk lazım. Ya zaten birinci olamayacağız. Aralardan uç. Senin canını yiyeyim be araba. Sen var ya mükemmel. Evet.
Oha! Jrokez host atmış Samet. Teşekkür et Samet sen de. Hem de bir dünya kişiyle okuyamadım. Biz de Samet'le şey yapıyorduk. Lol lol çok güzel oynarım. Ah öldüm.
Hadi bak siktir git şimdi buradan. Amın küfür etmiyoruz. Küfür etmiyoruz.
Kanka ama büyü atmak istemez miydin ya? Şöyle.
Büyü sekmiş.
Ölürsün mü? Ölmem ölmem. Bak işte alfa erkekleri böyle dolaşır. Hep bu Hollywood efekti işte. Hep bu Hollywood. Ne zaman bir şimşek çakar, bir bulutlar bir şey olur, bir yağmur yağar, korku efektleri. Ne alaka? Altıma sıçtım, tamam, özür diliyorum. Çok özür dilerim vallahi, korku filmi gibi. Çok özür diliyorum ya. İnanılmaz özür diliyorum. Vallahi bir de öyle demeyeceğim.
Ganacı bir sövsene ana bacı.
Üzerinin kumasını, severini sayanını, köpeğini kömecini.
Twitch küçük yaştaki çocukları kötü etkiliyor.
Bu ayaklar hangi ünlüye ait?
Ananı avradını bu çocuğu. Ebesini yedi ceddini doğurtan ebesini.
Özür de şimdi birkaç seneye toparlar yani bence.
Emekli olunca mı?
Yayın sırasında küfür etmek.
Bak flash attı. Ananı ya. Ya.
Aklını tuttuğu silgisini, ciğerinin veremini, böbreğini.
Altıncıyız.
Tek attı. Orospu çocuk.
Hakaret etmek.
Oğlum sen gerizekalı mısın Eray?
Bu hizayı bile hatırlıyorum. Oyun bu hizası.
Yayında da birine sövülmesin.
Salladım oğlum. Kaç şıkkımız vardı ki zaten.
Taşını, omzundaki başını, gözündeki yaşını, alnındaki...
Sigara ve alkol içmek yasak değil.
Sevdiceklerin hepsini tek tek kondiklesinler.
Dedi ki yakalarsan seni anam.
Ya bu arada ne kadar manipüle edici haber yapıyorlar. Sigara ve alkol içmek yasak değil. Ulan internet çünkü dijital olduğu için olabilir mi acaba? Televizyon olmadığı için olabilir mi?
Abi harbi öyle dedi.
Harbi abi aynı.
Sinirlendim.
Vurgu aynı.
Tek ben sövmüyorum ki. Türkiye kaç 80 milyonsa 50 milyonu sövmüştür bunlara.
Ama hayır, yanlış yapıyorsun. Bu holiganlık.
Holiganım ben.
Ne diyeceksin şimdi?
Ne diyeceksin aynen, ne diyeceksin şimdi?
Zor.
Ha gördüm. Bir koyacağım kafasını şöyle.
Sen bize iş mi koydun?
Bu ne ya? Aa! Yardım edin! Beyler yardım edin bana.
Camdayım bak, yanlışlıkla beni bıçaklama, dikkat et.
Ama bıçaklamam lazım. Farelere bıçaklamayayım mı kimseyi?
Dur, benim.
Adamı
Benim. Ne oldu? Ne oldu?
Biraz bozuk
Fare buldum.
Bir buraya kalktı.
Ben bir
Birden öyle çıkılır mı ya?
Aha, ışık geldi. Tamam. İşte şimdi olay değişti baba. Şimdi alıştım bir. Alışmadığım bir senaryo, özür dilerim.
Ay geliyor. Peşimde, peşimde, benim peşimde, benim peşimde, benim peşimde, benim peşimde. Ben bile hakkı bir şeyler yapın. Hadi lan. Medkit ver, medkit ver.
Ses duydum.
Ben de duydum.
Amına ya.
Bir şey söyleyeceğim. Namaz kılmaya başladı.
Ben de duydum.
Amına ayağımı kırdım, ayağımı.
Ne yapıyorsunuz? Niye spreyleri?
Abi sikeyim. Çöp çöpü. Geldi geldi geldi.
Temizliyorum buralar, beni koruyun. Geliyor, parents diyor. Parents diyor. Parents diyor. Parents diyor. Parents diyor lan parents. Ananı parents.
Ama bak bu <laughs> jumpscare abi. Bundan korkmamak diye bir şey yok.
<laughs> Ne yapıyor lan?
İkinci çaldılar oğlum.
Bak hiç yapmıyor inşallah.
Oy.
Neredeydin lan?
Kanka bak B'ye gidelim diyorum, sen nereye gidiyorsun?
Oğlum çıksana o zaman, niye orada duruyorsun?
Seni vallahi bıçaklarım açtı burada. Beni cinnete geçirtme. Ya bak ya. Takım oyunu lan bu.
Allah sabır versin.
Bizim gelirimizi 10 liraya düşürürsen bu yayının da kalitesi bu olur, anladın mı? 2,5 liradan ben nasıl kazanayım lan? Çık! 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 2,5 lira.
Drone göstermesene. Büyük şarkı lan.
Kaçış yok.
Lan ben ne yaptım lan, ben ne yaptım?
Atsana ev.
Lan ben ne yaptım? Ben yakalamadım kim ben?
Hayır.
Abi giyin artık. Ya giyin artık, giyin. Şunu yapıyorum şunu. Salak salak şeyler.
Ya ne Eray ne? Ben neden yine laf yiyorum? Atsana diş mal. Aptal. Güzel güzel izliyor. Atmıyorum deş. Kötü oynamışsın. Peace 21. ayın kutlu olsun. <clears throat> Ay dur ya. Artun Durap 17. ayın kutlu olsun. Triaten 15. ayın kutlu olsun. Evientra 16, Glabel 17, Hobbitemo 33 aydır. Umut İnce 17 aydır. Çok teşekkürler. Ya ben arada şöyle yapıyorum ya. Ben bağdaş kurup oturuyorum. Topuğum testislerime böyle sert çarpıyor böyle yapınca. Acıyor bazen. Öyle. O yüzden az önce acı çektim. <laughs> Öyle bir info.
Yapmayın.
Siz yaşamıyor musunuz bunu hiç?
Giy artık, giy.
8 teker oldu.
Aha şimdi siktim.
Evdeki bu ilk mola deneyimi zorlu geçecek gibi görünüyor.
Herhangi bir yok.
Kafayı yedirtti bana ya.
Ketçap döktün arabama. Temizle.
Hadsiz. Beğenmiyorsan kapatacaksın ağzını. Tamam mı?
Eray seninki çıktı.
Arkadaş ettiysen o atsın sana.
Lan!
Lan şimdi bu ban mı değil mi? Şimdi bu ban mı değil mi? Arada kaldım. Lan arada kaldım. İlk başta çok korktum, sonra rahatladım. Sonra dedim niye ki rahatladım? Belki rahatlamamam gerekiyor. Vallahi kafam karıştı şu an.
Başın kardeşim olsun.
Teşekkür ederim. Abi bir daha da arkadaşlarımın yanındayken gelme ya. Arkadaşlarım. Bakmayacaksan niye doğurdun be?
Ha siktir. Kırmızı takım önde. Mavi takım önde. Kırmızı takım şu anda forveti yaptırıyor. Aman tanrım oluyor. Kırmızı takım önde derken mavi takım aman tanrım oluyor. Kırmızı takım mavi takım. Kırmızı takım şu anda bakalım. Mavi takım kırmızı takım beraber bakmışıyorlar. Bakalım kırmızı takım bakacak. Mavi takım kırmızı takım gole gidecek. Gole gidecek. Gole gidecek. Kırmızı takım. Kırmızı takım 1-0 önde geçiyor.
Koltukta ne var?
Orospu çocuğu. Of!
Burak var.
Hocam ayıp oluyor ama lan.
Sarının yanına lacivert lacivert. Yıllardır ben senin esirin oldum. Yağmurlarda çamur.
Ah. Düşmanmış lan bu.
Kafa, zeka, her şey var.
Yeter artık öl. Yeter beni deli ediyor.
Ulaba geldi arkadan. Kaç kaç sen kaç.
Böyle bir oyun var mı lan?
Beni s**lar arkadaşlar. Beni s**lar ya.
Porno sektörü gerçekten bu kadar böyle yani film yıldızı gibi kazanabildiğin bir sektör mü? Ne film yıldızından daha... Oğlum kafayı yiyeceğim bir dakika. Amın teri abi. Hadi siktir.
Abi cüda olay oldu. Cu.
Ekip Fitness'ın ciddiliği beni koparıyor ya, bu adamın ciddiliği. Bak.
Abi cüda olay oldu. Cu.
Eyalet mi Cu?
Abi artık lütfen Mesut demeyin bak.
Eyalet
Vallahi kötüyüz. Pizlerim.
Cu mu diyelim lan?
Cu ne?
Ama meskort diyeceğim.
Ulan bizi yine kandırıyor musunuz siz buna? Millet gülüyor.
Hayda.
Vay şerefsizler. Bak ne
bir şey oldu abi.
Bir dua okuyalım bak. Gel adam gibi. Kimin mezarı bak? Kimin mezarı? Bil bakayım kimin mezarı.
Kimin bro?
Ananın mezarı. Kodum seni.
Senin ananın
mezarı. Öyle ya gibi kalırsın. Yavrum toprağa getir.
Ne oluyor amına koyayım?
Dirildi. Allah! Şakaydı şakaydı. Dur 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 vallahi dur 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 dur.
Biraz git Necati, götüme yapışma. Abi biraz gidin de görüş açım olsun değil mi? Bir şey söyleyeceğim, bir susun. Götüme yapışmayın, görüş açım yok. Necati arkanda yer var, görüyorum.
Necati.
Tamam gelin ya, yukarı çıksana ya.
Bağırma lan milletin içinde.
Lan bloklama.
Bir yandan bakacağım.
Ay, çok zor Nerede lan o?
Baba Eray yazdı bak şimdi.
Banla.
Eightborn alımı var mı?
Ha var var. Al var.
Yine dalga geçiyor.
Siktir git EDRP'de oyna. Ne işin var lan burada?
Eray.
Al var.
Paparayı yemişsin. Tek olayı.
Kemal hadi lan.
2K ve 4. Bir daha ben konuşurken sözümü kesersen senin belanı. 2K ve 4K'da.
Abi gene kulaklığında çay torbası var. Kulaklara iyi falan geliyor. Ege şu an bu enerjimle var ya, yemin ediyorum seni bin pişman ederim şu yaptığın şakadan dolayı. Ağlarsın, annen odaya gelir saçlarını okşar. Çocuğum ne oldu diye. Ergenlikte olur bu tarz şeyler de. Ağzına sıçarım senin şu an bu enerjideyken. Beni yorma sakın, tamam mı?
Oğlum ne oynadım? Gel lan buraya domates. Bırak! Bırak! Bırak lan! Allah'ın belası!
Aa! Bırakmadı ki! Nasıl oğlum ya?
Bir şey diyeceğim Jokers, bu o yaratık olduğunda nasıl dönüşüyorsun da yakalıyorsun?
Yaratık olduğunda bacına, bacına, bir şey basıyorsun bacına, basıyorsun bacına.
Yani koyan. Eray ne hal oluyor bacana?
Bacana.
Yani koyan. Cibir ne hal oluyor bacana? Yani ta içine koyan.
Sol cam kanka, sol cam. Sen bana güven, hepimiz kazanacağız.
Filmde nasıl anlıyordu bu piç ya?
Ya sen bana güven amına, ışık tutuyorsun anlıyorsun. Sola atlayınca cama bakıyorum.
Işığın yansımasından anlıyordu Samet.
Ya bir kere güvenme çocuğu hayatında. Bir defa güven şu kardeşine.
Ya al ya.
3 adım kuzeye ilerliyorsun.
1, 2, 3. Tamam ilerledim.
Alo. Alo. Alo.
Ananı s**tim böyle oyunun ha.
Ne oldu ya?
Tap gitti a**ayım. Bence bak burada bir şey var. Ben scare falan yiyemem ha.
Olsun. Legolas 16 teşekkürler.
Abi kitap gitti.
Çocuğun arkasında bir şey var ya böyle yanıp sönüyor. Bu kablolu mu kablosuz mu bilen var mı? Kablosuz olsa enerjisi nereden gelecek? Geri zekalı. Vallahi salak bir çocuk ya.
Açarım burayı. Doğru demiş ama bu arada. Eray fenasın ha.
Hepinizi çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Kırdığım biri olduysa teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi ben buna vurursam bu beni öldürür.
Belanızı vermesin ya. Oğlum burada duygusal bir an yaşayacağız. Allah belanızı vermesin ya. Oğlum burada duygusal bir an yaşayacaktık lan.
Ha siktir, yeni mod. Mal mısın? Anan mal. Bu çocuğu.
Oğlum harbiden anime kızı gerçekmiş, harbiden Gerçekmiş bak.
kanka.
Oğlum bana da lan o zaman ben Eray kıskandım. Ben de kırarım ki o sendekini kırarım.
Ya niye kırıyorsun?
Neyi kırıyorsun ya?
Niye kırıyorsun?
この手紙を書いたのは16歳の私に。
Ya anime kızı beni artık bırak bırak. Kemal'in chatine gideceğim bırak.
Light Edit'te gördüm bir tane sana güzel bir çizim yaptım, şuna bakar mısın?
Monitörü kırdım. Oğlum monitör kırıldı. Ulan Kebotak TR. Ulan Kebotak TR senin ben ananas avradas koyu baslan.
Oha, harbi monitör kırılmış.
Abi.
Efendim kardeşim.
Abi Naru'dan tek yemişsin abi.
<laughs> Oğlum salağa seni.
Sana bir şaka yapabilir miyim Fatih? Zort.
Bilgisayar mı alacaksınız? Ne alacaksınız dolarla? Yürüyün gidin alın hemen hadi. Birer tane alın kendinize hemen. Bir saat kadar tutacağım böyle doları.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Teşekkür ederim Eva Mos'a ve Eva Mos'tan gelen tüm arkadaşlara. Bir ellerimizi hızlıca şöyle bir yıkayalım. <laughs> Bu gece bütün kulaklar yalanacak. Bu yayında. Abi benim kulağım yalanmadı. Efendime söyleyeyim ben <laughs> şey oldum çıktım. Yarın okulum var benim. Benimkinin önden yalan böyle.
11. asal sayı ne? 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29, 31.
Benim mesela babam yok. Bir de onun karşı cinsi yok. Ben ne bir çocuğuyum. Ben ne çocuğu oluyorum. Ya.
Oy. Oy. Enayi.
Dengeleri bozuyorum bir yandan Ejo hadi.
Mimi. Ben de bir tane açayım da tutalım.
Başladık ya.
Şizo yayında olmasak o kadar temiz bir çözüm vardı ki sana. Bak o kadar temizdi ki. Whatever ya. Oğlum hastayım.
Sus orospu. Sus artık. O müzika yana böyle üfleyeyim ya.
Ne yapalım?
Haşlama yapacakmışız, ağır olurmuş yağda.
Ya ağır mağır olmaz. Bu hayatta her şeyin kızartması güzel. Ben kızartmadan devam edeyim.
Mesaj babamdan gelmişti.
Özür dilerim. Özür dilerim.
İster istemez de hep her şey geriye gidiyor.
Tamam beni unuttunuz burada.
Yok.
Suspension tarafı da var yani. Ne? Yani TRX'le falan. Kafama bir şey oldu.
Bu her oyun kazanılan bir taktik. A koş, sadece A koş bak. Koş koş. Hayır long short değil, short değil, long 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 gel. Dön sık ses yap, ses yap, ses yap, ses yap, ses yap.
Tam bir
dön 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 dön.
Ne diyorsun ya? Oğlum Bastım.
C dön, C dön.
Hocam ben... Ana! Ana! Anam vallahi bu hareketi ben yapmadım hocam.
Yılmaz Vural depar atıyor şu anda.
Eyvah.
Oğlum. Hiç söylemediniz lan.
Biliyorum biliyorum, bir susun.
Evet, taktik yapıyor.
Hoppa abi.
Çözüm çözüm.
Abi ben kıza bakıyorum, kız neden bana bakmıyor? La oğlum belki kız kördür.
Abo. Ya hayır. Hayır. Hayır.
Ücreti 200 liraymış. Videoyu açınca içiniz ısınacak şimdi.
Combo. Evet, combo.
Bir saniye kombomu yapacağım. Yapamadım.
Sen ne yapıyorsun ki?
Nesin ne yapıyorsun abi?
Nasıl denk getireceksin öyle onu anlayamadım.
Ne yapıyor?
Nesin sen ne yapıyorsun?
Allah'a emanet mi yapıyorsun alt tapları?
Hep böyle mi yapıyorsun?
Evet yapıyorum.
Bir dakika bir dakika, sen bundan önceki hayatında hep böyle mi alt tap atıyordun?
Benim en nefret ettiğim konu bilgisayar da buydu zaten Çağrı. Mesela yayında bir pencereden bir şeye geçeceğim ya, içimden üf yapıyordum hep.
Ağlayacağım
Çok saçma.
Arkadaşlar Gelin bakın bunu, bakın ne yapalım biliyor musunuz?
Neyse.
Gelin bundan sonra kimse alt tapa herkes basılı tutarak geçsin.
Çok iyi. Gerçekten yılın olayıydı ya. Güzel video. Tebrik Liqht Edit'e.